İZSPORTV'den merhaba, ben Mustafa. Yayınıma hoş geldiniz. Derbiye artık son altı gün, yedi gün, altı gün falan kaldı. Ee, takımların kadrolarını, muhtemel kadroları birazcık konuşmamız gerekiyor. Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosu zaten belli. Ancak Galatasaray'ın üç beş iki mi çıkacak yoksa dört dört e, ya da dört üç üç mü çıkacak o belli değil. Ee, biraz da onun için hani yayın açtım. Sizin yorumunuz ne olur? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani üç beş iki mi çıkar yoksa dört üç üç mü çıkar ya da dört iki üç bir mi çıkar? Onları bir yorumlara yazarsanız arkadaşlar onu da sevinirim. Muhtemel yani Galatasaray üç beş iki çıkaracaksa eğer bu şekilde olacak ama Fener'in kadrosu zaten belli. Livakovic, Çağlar, Becao, Mert Müldür, Oosterwolde, Fred, İsmail, Szymański, Maximin, Tadic ve Dzeko. Galatasaray'da da Muslera, Ziye, Muslera de kaleci, stoperde Sanchez, Sanchez, Abdülkerim, Nelson, orta sahada Ziyech, Torreira, Sarr, Mertens, Barış Alper, ileri iki, uçlu ikide de Icardi ve Osimhen olur. Icardi tabi sakat olduğu için büyük ihtimal Batshuayi olur. Ee, Icardi yazmışım ama dalgınlığıma gelmiş, kusura bakmayın. Ama büyük ihtimal bu maça gelir yani, öyle ya da böyle. Maça daha var, hani beş altı gün, altı gün falan kaldı. Dolayısıyla Icardi'nin de geleceğini düşünüyorum. Yani oynamasa bile yedekte olur. Ama oynayacağını da düşünüyorum. Şimdi gelelim ee, a, yani şöyle ya, kendi yaralı sahalarında dizilişi yapmıştım ama as şimdi gelelim yayılmış haline. Ee, bu şekilde de üç beş iki olduğu zaman yani Galatasaray gerçekten üç beş iki çıkarsa bence tarihi bir fark yer. Yani Fenerbahçe on kişi bile olsa şu Galatasaray'ı yener. Çünkü gerçekten çok büyük boşluklar oluşuyor. Yani Fenerbahçe'nin kanatları ve bekleri gerçekten e, bildiğiniz gibi artık oturmuş bir sistem var, oturmuş bir düzen var. E, dolayısıyla üç beş iki sistemine derbide e, oluşturması Okan Buruk'un bence kariyerinin sonu bile olabilir. Kariyerinin sonu olmasa da en azından Galatasaray'daki <laughs> kariyeri biter yani. E, üç beş ikide yayılım yaptığımız zaman yani Maximin, Dzeko, Tadic arkasında Szymański, bu dörtlüyü e, sol bekte Oosterwolde, Mert Müldür, Fred ve İsmail desteklediği zaman sadece Çağlar ve Becao kalıyor geride. Ben size şu kadar net söyleyeyim, gerçekten fark yer. Dolayısıyla ben e, yani Okan Buruk hani üç beş iki sistemi dediği için E, böyle bir diziliş yaptım. Bu arada kalede Muslera, Sanchez, Nelson, şey stoperde Nelson, Abdülkerim, Sanchez, orta sahada Ziyech, Torreira, Sar, Barış Alper, Mertens. Şimdi Barış Alper sol tarafta yeni. Ee, geçen yıl sağ bek ve sağ açık oynadı. Ee, Euro iki bin yirmi dörtte de santrafor oynadı. Enteresan bir şekilde sanki milli takımın santraforu yokmuş gibi. Ee, bir enteresan bir olay oldu. Yani abi hani Okan Buruk'un göremeyip de e, bizim bu teknik direktörü ne görmüş de Barış Alper'de onu oraya koymuş, onu da anlayabilmiş değilim yani. Ee, madem güçlü, hızlı, tekniği düzgün bir adam arıyor. Ferdi Barış Alper'den daha çok asist yapan, gol atan bir adam. Ferdi'yi koysaydı. Ferdi fiziksel olarak da Barış Alper'i yer yani. Barış Alper bu yıl e, Euro iki bin yirmi dörtten sonra performansını ben çok düşük gördüm. Siz de yorumlara yazınız. Ama ben bu şekilde olacağını sanmıyorum. Okan Buruk bu kadar büyük bir riske girmez. Çünkü e, Osimhen'in yanında Batshuayi'yi oynatacak büyük ihtimal. Icardi'yi oynatırsa sevinirim. Gerçekten sevinirim. Ama Batshuayi'yi oynatacak. Icardi en fazla ikinci yarı girer. Bence durum bu şekilde. Şimdi bana soracak olursanız derbide net bir şekilde söylüyorum. Ee, gerçekten çok net bir şekilde söylüyorum. Bir saniye. Bana soracak olursanız derbide net bir şekilde söylüyorum, dört iki üç bir şeklinde Galatasaray sahaya çıkacak. Şöyle kendimi de görselden çıkartayım hatta. Arkadaşlar solda, yani kalede Livakovic, solda sol bek Oosterwolde, stoperlerde Çağlar, Becao, sağ bek Mert Müldür, defansif orta sahamız İsmail, sekiz numarada Fred var, on numarada Szymański, sol açık Maximin, santrafor Dzeko, sağ açımız Tadic. Ee, ve ben size şunu anlatayım. Ee, Fenerbahçe ikinci yarıda Tadic'i Maximin'in yerine alıp e, Maximin'in yerine İrfan Can'ı sokuyor.
Dolayısıyla geçen yılki performanslarda gördüğü için e, İrfan Can'ın da ne kadar etkili olduğunu bence çok iyi anlamıştır umarım. Dolayısıyla İrfan Can'ı bile oynatabilir e, şey Mourinho. E, bu sefer Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. dört iki üç bir çıktığı takdirde Kaan Ayhan sağ bek, Sanchez, Abdülkerim, Jakobs, orta sahada Torreira, Sarr, Mertens üçlüsü, Szalai yeni sağ bek, şey yeni sağ açık, Santrafor'da Osimhen, sol açıkta Barış Alper. Burada bir görüntüyü açmak istiyorum arkadaşlar. Bu kadroyla çıkacak ve bu kadroyla da fark yer. Bu kadroyla fark yememe imkan ihtimali yok. Çünkü dediğim gibi Barış Alper sol açıkta çok yeni. Szalai daha yeni geldi. Bir maç oynadı mı oynamadı mı, yani ha, kaç antrenmana çıktı onu da bilmiyoruz. Ee, yani Szalai'nin böyle müthiş bir performans sergilerse eğer, yani Galatasaray'ın yeni e, şeyi olur, hacisi falan olur yani. Szalai'den o kadar büyük bir performans beklemeyin. Mertens bu yıl gerçekten tamam çok kaliteli bir ayağı var. Çok üst düzey bir oyuncu. Fark yaratan bir oyuncu. Koşmasına, ikili mücadeleye girmesine falan gerek olmayan bir oyuncu. Tekniğiyle. Ama Mertens bu yıl e, ben çok yaşlanmış gördüm. Sizin yorumunuzu da merak ediyorum. Hatta Dzeko da o şekilde zaten. Ama gene de mesela Dzeko'yu zaten yedeği En-Nesyri, e, Dzeko'yu da artık yetmiş dakika falan oynatıyor. altmış yetmiş dakika oynatıyor. Hatta Kasımpaşa başı, maçında Dzeko yetmişinci dakikada girdi oyuna. Yani diyeceğim şu, Galatasaray'ın orta sahasında mesela Sarr çok yeni. E, istenilen performansı henüz verebildiğini ben düşünmüyorum. Torreira gerçekten Galatasaray'da benim en beğendiğim futbolcu. E, orta sahanın vazgeçilmezi yıllardır. Yani birkaç senedir Galatasaray'a geldiğinden beri orta sahada fark yarattı Galatasaray'da. Defansta sağ, sağ bekte Kaan Ayhan e, gerçekten e, düşündüğüm gibi değil. Hiçbir Galatasaraylı zaten böyle çok beğenmiyor ama e, Necip Uysal gibi hani biraz e, Galatasaray'ın Necip Uysal'ı olma yolunda gidiyor Kaan Ayhan. Jakobs yeni geldi. E, diyelim ki burada mesela şöyle bir şey düşündüm. Barış Alper birinci Türk, Abdülkerim ikinci Türk, üçüncü Türk olarak Kaan Ayhan'ı yazdım.
E, Jakobs'tan dolayı. Diyelim ki Kaan Ayhan sol bek oynarsa, sağ beke de Jelert koyarlarsa Maximin orayı folloş eder. Yani e, altmış kiloluk cılız bir çocuk rüzgar estiği zaman uçacakmış gibi duruyor. E, Maximin'e karşı çok kötü olur. Torreira, Kaan Ayhan, Sanchez üçlüsü Maximin'i anca tutabilir. Maximin de biliyorsunuz Kasımpaşa maçında süper bir gol attı. Ligdeki ilk golünü attı. Avrupa'da golünü atmıştı zaten. Pardon, asistini yapmıştı ligde. E, Maximin'in performansı da yavaş yavaş böyle yükseliyor takıma alıştıkça. E, ben bu maçın favorisi olarak Galatasaray'ın e, ne kadar kadro değeri yüksek olsa da Fenerbahçe'den kesinlikle Fenerbahçe olarak görüyorum. Yani Osimhen tamam yüz milyon euroluk oyuncu diyorsunuz da yani bir oyuncunun yüz milyon euro olabilmesi için bence yüz milyon euroya satılmış olması gerekiyor. E biliyorsunuz Gala şeyde Real Madrid zaten Mbappe'yi aldı. Yani büyük takımların bir santrafora yüz küsür milyon euro vermesi için kendini çok böyle kanıtlamış, ispatlamış olması gerekiyor. Hatırlarsanız Gareth Bale'i Tottenham'dan dok- şey yüz mil, yüz beş milyon euroya almıştı Real Madrid. Ee, ve ben pişman da oldu. Pişman da oldu çünkü e, yani Ronaldo'ya zaten doksan beş verilmişti. Gareth Bale'e yüz beş milyon verilmesi o zamanlar gerçekten taraftar arasında, Real Madridli taraftarlar arasında büyük bir hayal kırıklığı olmuştu. O beklentiyi bir türlü karşılayamadı Gareth Bale. Çok farklı bir oyuncuydu. Yani e, o seviyelerde olabilmesi için işte Mbappe gibi olması lazım. Yani e, Dünya Kupası falan kazanması lazım ya da bir Avrupa Kupası kazanması lazım. Osimhen'de öyle bir şey yok. Yani ligde gol kralı olmayla e, yılın oyuncusu seçilmeyle seçilmesiyle olmaz. Zaten Arap kulüpleri transfer teklif etmişti. Sırf Avrupa'dan çıkmamak için Galatasaray'a geldi ve biliyorsunuz kontratında da büyük takımlardan teklif geldiği zaman gitme maddesi var. Ne kadar yalanlasalar da böyle bir madde var arkadaşlar. E, hatta böyle bir tazminat bile alamıyor Galatasaray. Yani siz, sen bize yarı yolda bıraktın diye tazminat bile alamayacak e, Galatasaray. Herhangi bir şekilde para alamayacak Osimhen başka bir takıma transfer olursa.
Diyeceğim şu, kesinlikle Osimhen'in e, tamam yüz milyon euroluk olması Galatasaray'ın değerini arttırdı transfer markette ama bana göre Galatasaray favori yapmıyor. Özellikle Szalai e, çok taze bir transfer, Jakobs taze, Sarr on dokuz buçuk milyon euroya alındı ama beklenileni veremedi. Ge- tamam ara pasları güzel, ayağı yaşına göre kaliteli falan ama hani geleceğe yönelik alınmıştı. Yani on dokuz buçuk milyon euroya alınan bir transferin kırka falan satılması lazım ki bir şeye anlayın. Hani bir şeyi anlayalım yani Türk e, takımları olarak. Çünkü biz genelde bir iki milyon euroya alıp otuz kırk milyona satmayı, mesela Galatasaray Sacha Boey'i sattı. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nu sattı. Onun gibi olması için bence yani karlı olması için ufak rakamlara alınması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani Sarr o potansiyelde henüz değil. Ulaşabilir mi? Belki. Ama bence Torreira'nın da zaten hani bu yıl şampiyonluk gelmezse emin olun son yılı olur. Icardi'nin de son yılı olur. Ee, şampiyonluk gelmemesi durumunda zaten kontratı iki yıldı Icardi'nin. Ben burada maçın favorisi olarak ne kadar kadro değeri Galatasaray'ın yüksek olsa da Fenerbahçe olarak görüyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yayınlarımız devam edecek. Her gün e, Fenerbahçe Galatasaray'la ilgili derbi maçıyla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Çünkü gelişme olursa haberdar etme durumum olacak. Bakalım, umarım herhangi bir sakatlık olmaz ve tüm e, iki takım da tam kadro çıkar. Herhangi bir sakatlık bahanesi olmaz. Kim yenilecekse ya da kim e, kazanacaksa hiç fark etmez. Bakalım hayırlısı olsun e, diyelim şimdiden. Ben Galatasaray'ı bu maçta kesinlikle yenileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin farklı bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Yani üç beş ikide oynasa, dört iki üç birde oynasa Fenerbahçe'nin bu maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere bir diğer video başka diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.